Merhabalar, hepinize hoş geldiniz. Bugün Mart ayında keşfettiğim ya da Mart ayında yeniden keşfettiğim ürünleri konuşuyor olacağız. Hemen ilk ürünümle başlamak istiyorum. Bu beni çok heyecanlandırıyor. Neden bilmiyorum. Daha önce ben sizlere bu muhteşem I Am Milk Tea adlı cushionlardan söz etmiştim. Cildinize çok güzel oturduğu, göz altlarınıza çok rahat girdiği, bütün makyajınızı çok rahatlıkla yapabileceğinizi söylediğim cushionlardı. Ben bunları hem makyajımda hem de çantamda güneş kremimi yeniden uygulamak amacıyla ya da küçük dokunuşlar yapmak için kullanıyordum. Ama ondan daha tatlı bir şey keşfettim. Bu aslında parmak ucu süngeri olarak, cushion'u olarak geçen çok şirin bir şey. Ama bunu benim için bu kadar özel kılan şey, bu tam çantada taşımak için gün içerisinde makyajınıza hafifçe dokunmak istediğinizde, güneş kreminizi yeniden uygulamak istediğinizde ya da stick güneş kremini kullandıktan sonra ben gibi böyle cildinize iyice yedirmeyi seviyorsanız onun için kullanabileceğiniz gibi hem pudra hem de likit ürünlerle çok güzel çalışıyor. Benim bugün yüzümde görmüş olduğunuz bütün makyajı ben bu ufacık görmüş olduğunuz arkadaşı kullanarak yaptım. Göz altlarınıza çok rahat bir şekilde yerleştiği için özellikle ellerinizle makyaj yapmayı benim gibi çok seviyorsanız bayılacağınız bir şey. Üçlü paketler halinde <laughs> satılıyor. Benim gibi bu kadarına ihtiyacınız yok. Rahatlıkla yıkanabiliyor ama ben çantamdakini her gün değiştirmeyi istediğim için, neredeyse her gün de kullandığım için elimin altında hani bir yıkamadan bir yıkamaya kadar yeterince ürün olması beni rahatlatacaktır dedim. Pudranızı uygulamak için çantanızdan çıkardığınızda insanlar bunu gördüğünde o ne falan diyor. Çok şirin. Eğer güneş kreminizi gün içerisinde çok fazla yeniliyorsanız ya da kapatıcınıza, pudranıza dokunmanız gerekiyorsa, yağlı bir cildiniz varsa mesela, bu minicik mucizeye ihtiyacınız var. Ardından bir cilt bakım ürünüyle devam ediyorum. Bu Skin Master'ın anti-blemish cilt beyazlatma aydınlatma özelliği olan toniği. İçerisinde niasinamidin yanı sıra glikolik asit var. Ama bu toniği diğer kullandığım benim glikolik asitlerden ayıran şöyle bir şey var. İçerisinde gliserin de bulunan bir şey. Gliserin glikolik asitle birleştirildiğinde çok güzel şekilde cildi irite etmeden hızlı şekilde çalışan. Nazik bir formülasyon olduğu için de benim cildimde hiçbir iritasyona sebebiyet vermedi. Ben bunu sadece yüzümde kullanmıyorum. Aynı zamanda saçlarımda, koltuk altlarımda ve ayaklarımda kullandığım gibi topuklarımda, e, vücudumda oluşma kararmalarımda da çok severek kullandığım bir ürün. Özellikle saçlarınız çok yağlıysa, saçlarınızın derisinde birikime varsa, saçlarınızı her gün yıkamanız gerekiyorsa bunu düzenli saçlarınıza uyguladığınızda iki yıkama arasındaki süreyi uzattığınız gibi saçlarınızdaki birikmiş dokuyu da saçlarınızdan, derinizden uzaklaştırmanızda yardımcı oluyor. Koltuk altlarınızda düzenli kullandığınızda koltuk altı kararmalarınız varsa oradaki o rengi açmanıza yardımcı olduğu gibi Oradaki florayı da düzenlediği için eskisi kadar deodorant kullanma ihtiyacı hissetmemeye başlıyorsunuz. Ben bunu koltuk altında haftada üç kez kullanıyorum. Aynı zamanda bunu vücudunuzdaki kararma, dirseklerinizde, koltuk altınızda ya da vücudunuzun herhangi bir yerindeki lekeleriniz için de rahatlıkla kullanabileceğiniz. Ayrıca yaz ayları geliyor. Topuklarınıza uygulamayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Yazın bana çok teşekkür edersiniz. Skinmaster zaten sürekli ikincisi bir T L kampanyaları oluyor. Benim fiyat performans olarak çok sevdiğim markalardan bir tanesi. O nedenle bu ürünü de alışveriş listenize eklemeyi unutmayın. Ardından kozmetikle hiç alakası olmayan ama bana göre her kişinin dolabında olması gereken beyaz sneakers'lardan bahsedelim. Bunlara özel kılan ne var Ayşe bu kadar derseniz, ben aldığım sneakers'larımı hem eteklerimle hem kumaş daha klasik olabilecek parçalarla kullanabildiğim gibi spor parçalarla da kullanabileceğim düz böyle dokusunun deri gibi olan ayakkabıları seviyorum. Bu tabanın çok kalın olmaması, çok kaba durmaması lazım ayakta. Ve her şeyden önemlisi benim dizimde menisküs olduğu için tabanının da çok yere yakın <laughs> olmaması lazım. Bütün bu şartları sağlayacak sneakers'ı bulmak çok zor oluyor. Ama bu sene şansıma ben bu sneakers'ı, aradığım sneakers'ı Zara'da gerçekten şu andaki piyasadaki sneakers fiyatlarını düşünürsek çok uygun bir fiyata buldum. Bu tarz deri diyebileceğimiz, yani böyle düz her şeyle giyebileceğiniz bir sneakers arayışındaysanız buna bakmanızı tavsiye ederim. Normalde ben Zara'dan genellikle sadece terliklerini falan alıyorum. Böyle çok spor ayakkabısı alan bir değilim. Bunu da çok böyle ikilemde kalarak almıştım ama modeli çok hoşuma gitti. Tam numaramı aldım. Yani normalde spor ayakkabılarınızda ne giyiyorsanız onu alabilirsiniz. Kalıbı muhteşem ve en sevdiğim şey bütün yanları ayakkabının destekli, sünger gibi destekli olduğu için ayaklarınızı vurmuyor. Çok rahat ediyorsunuz. Tabanı da böyle çok incecik bir tabanı yok. O yüzden dizime de baskı yapmadığı için çok severek kullandığım bir ayakkabı oldu. Stokları bitmeden, çünkü hızlı stokları tükenebileceğini düşündüğüm bir şey. Size de söylemek istedim. Kodunu falan aşağıya bırakacağım. Oradan aratarak alabilirsiniz. Maybelline'in High Sky maskarasının kahverengisi çıktı. Bunu Shorts'tan konuşmuştuk zaten kısa formdaki videolarda. Ee, size uzun kullanımdaki düşüncelerimi de söylemek istedim. Ben normalde High Sky'ın siyah maskarasını beğenen birisi değilim. Çünkü bu daha çok uzunluk veren bir ürün. Ama uzun zamandır gerçekten kahverengi olan, ne kızıl kahve olan ne siyah kahve olan bir maskara arıyordum. Bu benim o ihtiyacımı çok güzel karşılayan bir ürün oldu. Keşke plastik uçlu olmasaydı ama nedense şimdiye kadar bulduğum, severek kullandığım maskaraların içerisinde sadece bir tanesinin kıl fırçaları var. Kirpiklerinizi çok güzel şekilde kavruyor. Kirpiklerinize çok güzel uzunluk veren bir maskara. Ben birazcık daha volüm alabilmek için tam tabanına böyle koyup Zikzak yapıp tam uca kadar değil de ortaya kadar getirip ekstra bir volüm almaya çalıştığım bir ürün. Tam bir kahverengi olduğu için eğer kızıl kahve tonlarının sizi hasta gibi düş gösterdiğini düşünüyorsanız günlük kullanım için daha böyle sakin olacak bir kahverengi maskara arıyorsanız kesinlikle buna bakın. Beni çok mutlu eden bir maskara oldu. Günlük olarak makyajlarımda çok severek kullanıyorum. Hiçbir şekilde dökülme, parçalanma yapmıyor. Akşamları çıkarmaya çalışırken de çok rahat bir şekilde çıkarabildiğimden severek kullandığım bir maskara oldu. Daha sonra bir başka cilt bakımı ürünüyle devam edelim. Bu da yine benim Mart ayında, Mart başlarına doğru Şubat sonu gibi keşfettiğim ürünlerden bir tanesiydi. Bu da Jumiso'nun All Day Vitamin, saf C vitamini içeren serumu. Aynı zamanda da Glow serum olarak geçiyor. Bu içerisinde yüzde beş nokta beş saf C vitamininin yanı sıra yüzde iki oranında C vitamininin etkinliğini daha da arttıran C vitamini türevi diyebileceğimiz askorbil glucoside'tı. Yanlış hatırlamıyorsam. Umarım yanlış hatırlamıyorumdur. Ama e, ekrana <laughs> doğrusunu yazacağım yanlış hatırlıyorsam da. İçeren, aynı zamanda içerisinde ferulik asit de bulunan C vitaminini daha stabil hale getiren, daha iyi çalışmasını sağlayan bir içeriği var. Bütün bu güzelliklerinin yanı sıra aynı zamanda içerisinde yüzde iki oranında arbutin içerdiği için özellikle cildinizde leke problemi yaşıyorsanız, cilt tonunuzu eşitlemek, lekelerinizin görünümünü azaltmak, cildinizin daha canlı, parlak gözükmesinde yardımcı olacak bir C vitamini serumu arıyorsanız buna kesinlikle bakın. Güçlü buldum ve hızlı sonuç veren C vitamini serumlarından bir tanesi olmuş. L-askorbik asit çok yüksek bir konsantrasyonda olmadığı için normalde cildiniz C vitamini serumlarıyla çok fazla anlaşamıyorsa yüksek konsantrasyonlarda bunu seveceğinizi düşünüyorum. Konsantrasyon çok yüksek olmasa cildinize çok hızlı şekilde sonuç alabiliyorsunuz. Normalde ben daha önce videolarda da konuşmuştuk. Benim ya hatalı epilasyon nedeniyle bıyık bölgemde ve kaş çevremde hafif lekelerim var. Burada e, bariyer bozukluğundan kalan cildimde lekelerim vardı. O süreçte o lekeleri cildimden uzaklaştırmamda bana çok yardımcı olan hızlı sonuç gördüğüm serumlardan bir tanesi oldu. O nedenle yeni bir C vitamini arayışındaysanız, cildinizde leke probleminiz varsa kesinlikle Jumiso'nun bu yeni ürününe bir bakmanızı tavsiye ediyorum. Bu dediğim gibi lekeli ciltler için olanı, bunun bir versiyonu daha var. Onu daha açmadım. Çünkü ben C vitamini serumlarımda bir kere de sadece bir C vitamini serumu açıyorum. O bittikten sonra yenisini açıyorum. C vitamini malum çok stabil olan bir şey değil. Birden fazla aynı anda rotasyonda C vitamini tutmamaya çalışıyorum. Onu da ilerleyen zamanlarda bu bittikten sonra denediğimde onunla ilgili düşüncelerimi de söyleyebilirim. Ama o daha çok C vitamini peptit içeren bir serum. O Daha anti-aging ince çizgi görünümü için tercih edilebilir ama leke probleminiz varsa buna bakın. Ben zaten halihazırda C vitamini <laughs> kullanıyordum. Bir de arbutin kullanıyordum rutinimde lekelerime yardımcı olabilmek için. İkisinin tek bir üründe olması işime gelmedi diyemem. Ardından benim için yeniden keşf, bu ay yeniden keşfettiğim Flormar'ın Extreme Tattoo Liner'ları. Şu anda makyaj rutinimde severek kullandığım üç farklı rengi var. Bunlar uyguladığınız bölgede sabitlendikten sonra hızlı şekilde sabitleniyorlar. Yerinden siz yağ bazlı bir temizleyiciyle çıkarmadığınız sürece oynamayan, üst kirpik dibinize sürdüğünüzde alt kirpik dip içinize, yani şu göz içinize transfer olmayan muhteşem göz kalemleri. Ben de dediğim gibi üç farklı rengi var. Bu burada görmüş olduğunuz gerçek bir koyu kahverengisi. Göz çevrenize günlük olarak siyah kullanmak istemiyorsanız eyeliner olarak da rahatlıkla tercih edebileceğiniz bir renk. Diğeri ise böyle daha bronz tonlarında, bronz kahve yansımaları olan bir ürün. Şu anda bugün benim göz altımda bu var. Özellikle bunu bu kahveyle karıştırarak kullandığınızda bildiğiniz MAC'in Teddy göz kaleminin efektini birebir alabiliyorsunuz. Özellikle göz çevresinde kahveyle yine kombinleyerek kullanmayı sevdiğim gibi tek başına kullanmayı da seviyorum. Gerçekten göz içinde falan çok güzel oluyor ve gözlerinizi anında böyle daha belirgin hale getirdiği için seviyorum. Sabitlendiği takdirde ne yaparsanız yapın yerinden oynamayan, değişmeyen, bir yere gitmeyen göz kalemleri. Eğer yeni bir göz kalemi arayışındaysanız bunlara bakın. Bu serinin siyah göz kalemi de var. Daha çok makyajlarınızda siyah tercih ediyorsanız ona da bakabilirsiniz ama dediğim gibi yerinden oynamayan göz kalemi arayışındaysanız bunlara kesinlikle bakın. Bana teşekkür edersiniz. Ben bu ürünü ne zaman sürsem yorumlar nerede <laughs> olduğumun önemi yok. Yanağında ne var sorusuyla devam ediyor. Şu anda bugün yanağımda da olan Nudestix'in mat sticklerinden Beach Babe rengini konuşalım. Bu Nudestix'i neden kimse konuşmuyor bilmiyorum. Bence gerçekten çok iyi formülasyonu olan, şu anda benim dudağımda gördüğünüz ürün de bu. Çünkü bunları dudağınıza, yanağınıza ve gözlerinizde uygulayabiliyorsunuz. Bu şekilde formüle edilmiş ürünler. Mat ama tebeşir gibi mat olmadığı için ben çok seviyorum. Bu Beach Babe rengi de adından da belli olduğu gibi böyle sanki güneşten yanmışsınız da onun kızarıklığını cildinize çok güzel şekilde taşıyan böyle bronzer allık hibriti diyebileceğiniz bir ürün. Bunu isterseniz arkasındaki fırçasını kullanarak da dağıtabileceğiniz gibi parmaklarınızla çok güzel şekilde dağılan bir ürün. Size uğraştırmıyor, kaymak gibi cildinize çok güzel şekilde oturuyor. Her şeyden önemlisi gün içerisinde çok güzel performans gösteriyor. Özellikle yağlı cildiniz varsa, karma cildiniz varsa, çok fazla kendinize uygun krem ürünler bulamıyorsanız, cildimde sağa sola kayıyor diyorsanız bu Nudestix'in özellikle mat serisi ve mat Lux serisine Kesinlikle bir bakın. Benim Mart ayında severek kullandığım, beni mutlu eden ürünler bu şekildeydi. Sizin yeni keşfettiğiniz ya da tekrar keşfettiğiniz, severek kullandığınız ürünler nelerdi? Yorumlarda bana bırakırsanız çok sevinirim. Yorumları okumayı ve onlarla orada sizlerle sohbet etmeyi çok seviyorum biliyorsunuz. Video içerisinde söz ettiğim bütün ürünleri açıklamalar bölümünde linkleriyle birlikte bulabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşünceye kadar güzel kalın ve içinizdeki tanrıçayı şımartmayı unutmayın. Hoşçakalın.